Yat <laughs> Dudu, yataş yat. kumya. Dudu. Hadi oğlum ha. Sertimi e, e, e. hmm. Eee. Bize... Neredeyiz edin, biz şu? Alternatif Oğlum ya çok Kur falan. Ne? Batın adam bir şey yada yada yada. <laughs> <Nereden alayım>? <gülüyor> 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 ya da Nereden alın? kafası gitti ama siz hani istediniz. Çocuğun kafası gitti. <gülüyor> <gülüyor> Makineye gidecek halin mi var senin? Ayakta duruyor mu ya? Bıdım adam bir şey yarayım. Düşecek çocuğum. Dur dur. Du du <laughs> dur oğlum dur. Tamam bir dakika bir dakika. Dur tamam. Bas yeri.